Merhaba. Bayağı oldu görüşmeyeli. Bu aralar biraz ihmal ettiğimin farkındayım. Ee, ama e, tekrardan bir araya geldik. Kimle? Tabii ki kahvesini içemeyen adamla. Evet, e, belki e, böyle ara sıra böyle birazcık komik, birazcık komik olmayan şekilde konuşmuş olabilirim. Bir sürü mevzu da konuşmuş olabilirim ama e, merak edilen bir şeyler oluyor. Yani şöyle, mesela ben video yaptığım zaman işte e, insanlar bir şeyler yazıyorlar, soruyorlar. Ben onlara göre de biraz hareket edeyim dedim. E, mesela genelde bu doksanlar konusuna çok takılıldı. Yani hani şimdi biz tabii ben dedim ya enteresan bir kuşağız. Hep anlatıyorum. E, çünkü hani o kadar öyle bir yerden geldik ki e, yani işte tek kanallı neredeyse televizyonda görüp e, şimdi Android'de kullanan insanlarız. Yani bu gerçekten değişik. E, ya bunun üzerine çok çok uzun şekilde konuşulması gerekiyor. Belki bütün bizler değiştikten sonra başka kuşaklar geldiği zaman bizim gibi örneklerle karşılaşmış şekilde yaşamış olmayacaklar. E, bu yüzden ben bugün biraz hani biz nasıldık, yani en azından benim penceremden nasıldık, hani onu e, biraz karşılaştırmalı şekilde anlatmak istiyorum. Nasıl? Nasır değil, kan çıbanı. <laughs> Evet, bir doksanlar esprisidir bu. E, herkes bilmez mesela. E, çok saçma olduğunu biliyorum ama e, şimdi hemen konuları kafamda toparlamak için zamana ihtiyacım var ve bu zaman o zaman. Evet. E, şimdi şey var. E, yani mesela bu çok soruldu. İşte o hani kaset davası falan soruldu. E, kaset derken yok öyle hani o kaset, kaset falan değil. Yani kasetten kastım hani biz e, gerçekten bir kaset dinliyorduk. Yani Walkman'lerimiz vardı. O işte şarkı olayını tam anlayamamış bazı arkadaşlar olmuş. Tabii yaşları da çok genç insanlar da olabiliyor, bilmeyebiliyorlar. Ya gerçekten ama şimdi pil bizim için çok önemliydi. Hep yollarda dolaşırdık ve pilin bitmemesi lazımdı. E şimdi e, bir albümü dinlerken kasetin iki yüzü var. E, her yüzde beş veya altı şarkı falan oluyordu. E şimdi bu beş altı şarkının mesela genelde ilk iki şarkı falan sev- sevilir ya, öyle bir şey vardır. A bir, B bir falan. Şimdi tabii e, müzisyenin de, ben de tabii müzisyen olduğum için hani öyle müzisyenin kendine sakladığı hani özel şarkıları da hani e, daha doğrusu nedir? Satış politikası izlenmeyecek. Yani piyasa şarkı olmayan, kendisini özel hissettiren şarkıları da genelde albümün sonlarına konulurdu. Sonlarına hani e, öyle politikalar var yani para eder etmez. Neyse. E şimdi o sondaki şarkıları da işte A biri dinlemek için kaseti arkasını çevirirdik. B altıyı yani öbür tarafın sonundaki şarkıyı dinleyince bant geriye sardığı için e, ileri geri almadan, yani pili fazla e, bitirmeden böylece tekrardan e, öbür şarkıyı dinlemiş olurduk. E, bunu da böyle e, sanırım güzel bir şekilde açıkladım diye düşünüyorum ama e, olmazsa yine sorarsınız. Bu sefer bir tane kaset bulurum, bulabilirsem onu öyle anlatırım. Hatta o kaseti böyle kalem sokup böyle geriye ileriye alırdık.
Bugün kahvemi de bir yudum alabildim en azından. <laughs> Evet, şey de var. Ee, şimdi nasıldık derken e, gel, hani demin de söyledim yani işte bu Android'i geçtik tabii, hep uyum sağlamaya çalışıyoruz. Yani ben şimdi kırk bir yaşındayım ve e, yani aşağı yukarı uyum sağladığımı düşünüyorum yine ama yaşamın kendisine uyum sağladım mı ondan ondan tam emin değilim. Yani e, neden değilim? Çünkü e, yani o kadar tabii e, görülmediği için insanlara şimdi bazı şey yani hiç görülmediği zaman çok enteresan da gelmiyor veya özlemi çekilmeyebiliyor. Yani hani en basitinden mesela o zamanlar işte siyaset meydanı gibi, şimdi ne, nereden bu konu derseniz onu anlatıyorum o zamanı. O zamanlar siyaset meydanı gibi programlar vardı. Yani bu bizim hani gördüğümüz işte siyasi liderler, yani ülkeyi yöneten adamlar e, e, çıkarlardı ekrana. Yani seçim öncelerinde genelde olurdu bu ama e, gerçekten hani birbirlerine hani o kadar e, işte atıp tutan, şimdi cevap verilemediği zaman biliyorsunuz iddia e, olması gerektiğinden fazla e, iddialı hale gelebiliyor. Hani şöyle burada yok ya mesela birisi o da öyle yapmış falan deyince doğru kabul edilebiliyor. Ama o zaman böyle bir şey yoktu. Ne vardı? Yani karşılıklı oturuyorlardı siyaset meydanı gibi programlarda ve tartışıyorlardı. Evet, yani bu e, o kadar <clears throat> size belki hani e, çok e, ne bileyim enteresan gelmeyebilir. Yani böyle özellikli bir şey gelmiyor ama özellikliydi. Yani bizi yönetecek olan insanların e, olaylara yaklaşımını, yani onlara tam karşı olan insanların, yani muhalefet eden insanların e, sorularına göre nasıl cevaplar verdikleri, nasıl ilkeler, yani bir hazırlık yapmadan gerçek e, kafasındaki planları daha net görebildiğimiz şeylerdi. Gerçekten özlemini duyuyorum ben şahsen ama tabii bunun şu anda şu ortamlarda hani olma ihtimali yok yani tabii. Ee, tabii ben bir hani siyasi e, videolar çeken bir adam değilim ama hayatımda kendisinde var bu tabii. Hani bunu da bir anlatayım dedim. Mesela kanallar, yani şimdi çok fazla alternatif yoktu. Mesela işte bilgiye ulaşmak hani gerçekten mesela bir kütüphaneden ulaşılabiliyordu veya bize verilen haberler, mesela haberler, mesela öyle bir haber hatırlıyorum ki mesela sakallı bebek doğdu haberi vardı. E şimdi o zaman habere çok inanmama e, şeyimiz, ihtimalimiz veya seçeneğimiz çok fazla yoktu. Hani lan sakallı bebek falan diye böyle işte onun böyle pilot şey ne o kalem e, çizimleri vardı. Bana benziyordu. Hesapta doğmuş işte sakallı doğmuş falan. Ha, tabii hani böyle bir şey olma ihtimali yok ama hani o zaman bu artık işte gazetelere bile yansıyıp böyle bir tepki bulabiliyordu. Değişik haberler vardı. E şimdi tabii şey de var. Hani bu işte ne o? Hmm, hani izlettirilen e, tabii izle e, yani bize sunulan şeyler de var tabii, değil mi? Hani zamanımızda ne yapılıyor, ne sunuluyor, biz neye göre nasıl insanlar olmamız gerektiğini aslında biraz karar da e, veriliyor gibi. Ama şimdi bu e, nasıl anlatayım? Şimdi e, hapla aldığınız bir ilacın vücuda tesiri, değil mi? İğne ne kadar güçlü zerk ederse, değil mi? İğnenin daha fazladır. Şimdi bu da öyle. Bu zamanda şu an bize Zerk edebiliyorlar. Yani anında ne yapmamız gerekiyorsa bunu o kadar hızlı bir şekilde veriyorlar ki biz çok fazla e, tepki gösteremeden de hede hede derken böyle bir bakmışız aa e, o olmuşuz. Yani işte hani dilimize gelen kelimeler gibi. Hani nasıl kelimeler gibi? Aynen karşım, işte adamsın. O tamam falan, işte bunlar aslında hani bir e, tabii empoze ediliyor. Yani bunlar bir e, güncellemeyle geliyorlar. E, çünkü e, ne kadar az kelime kullanıp duygu o kadar çok ifade olursa, değil mi? Yani şu an e, sizce kimin işine gelir bu? Birilerinin işine gelir. Şimdi tamam, çok karmaşık da biraz geliyor olabilir ama biraz daha toparlayacağım. Ama mesela ya biz gerçekten masumduk. Yani bir kere onu söyleyeyim. Yani masumduk derken e, şaka yapmıyorum bunu. Hani biraz safiyane insanlardık. Yani mesela böyle işte hiç unutmam. Mesela bu şey çıkmıştı. Engelli otobüsleri. Tabii o zaman hani her gelişim, şimdi gelişim biraz daha yavaş oluyor. O yüzden yavaş olduğu için o gelişim, e, o gelişmenin e, her kademesi e, bize daha heyecan verici oluyor ve tabii ne oluyor? Bunun tatmini biraz daha uzun oluyor. Yani daha çok böyle inceliyoruz. Yani şu an işte hani şu telefon modeli çıktı, hop ertesi gün bu çıktı olayı gibi bir hız yaşanmadığı için işte belediyelerde o zaman böyle yeşil otobüsler, işte doğayla el ele engelli otobüsü falan vardı. Ve ben biz, biz mesela o engelli otobüslerin sadece engellilerin <laughs> bindiğini zannediyorduk. Mesela hatta benim arkadaşım da böyle o işte bu otobüsler şimdi işte halk otobüsü vardı. Şimdi halk otobüsü gelir, belediye otobüsü gelir. Bir halk otobüsü, bir belediye otobüsü kalkardı. Birisi özel işletme tabii. E biz şimdi tabii işte belediyeyi bekliyoruz ya ama bir sonraki belediye o zaman daha yeni çıkmış. Bir baktık e, engelli otobüsü. Lan biz de zannediyoruz ki engelliler biniyor. Yani neyse. Ondan sonra dedik ki binelim. Nasıl binelim? İşte şey yapalım. Böyle hafif e, şey yapalım. Toparlayalım falan. Hani böyle <laughs> ondan sonra neyse bindik. <clears throat> Topallıyor topallıyor. İki tane o zaman yaşlar tabii bizim kaç işte on dokuz yirmidir belki. Bir baktım iki tane elli yaşında adam yer verdi. Ulan şimdi hani oturmasan bir türlü. Şimdi toparlamışsın. Oturduk tabii biz de. İşte koskoca adamlar yer veriyor ama ben adama şimdi adam bana böyle hani memnuniyet göstermem için bakıyor ya hani böyle ya vardır ya hani böyle engelli birini gördüm ha falan hani biz çok duyarlıyız falan diye. Adam öyle bakıyor ben de adamın engeli nerede ona bakıyorum ya. Ulan cık, yani oturuyoruz ama şimdi neyse biraz otobüsü kesmeye başladık falan. Lan baktık bir tabii beşinci dakikada o kadar da gerizekalı değiliz. Hani gerizekalıyız ama hani o kadar değiliz. beşinci dakikada falan anladık yani. Ulan dedik bunu herkes binebiliyor. Ama inan işte ben Kadıköy'den Anadolu Hisarı'na gidene kadar o ayağım böyle dümdüzdü. Böyle duruyorum. Kapatamıyorum ayağı. Hani ayak sakat. Çünkü niye? Kapattığım anda adam beni döver yani. Hani <laughs> dedik ya kalkamadık da hani biz işte arkadaş yok bir şey bizde deyip de o zaman da yapamıyoruz amcacığım. Yani Hisar'a kadar ayak böyle uzun gittik böyle. Bir de herkesin böyle o şey e, <laughs> bakışlarına maruz kalıp işte Hisar'da inip o duraktan bir otobüs giderken uzaklaşana kadar böyle ikimiz de arkadaş topallıyor topallıyor gidip sonra kendimize böyle saatlerce gülmüştük yani. Ulan ne kadar malız diye. <laughs> Neyse ya saptık hani dediğim gibi e, tepkiler Böyle çok hızlı olmuyordu şimdiki gibi. Ee, yani e, tabii hani eleştiriler yanı da çoktur tabii yani. Şimdi baktığın zaman e, ent- çok şey özel bir kuşak var e, hakikaten. E, gerçi her ne kadar o kuşak böyle işte e, ne o Tren Thomas çizgi <laughs> filmleriyle böyle gömülmeye çalışsa da e tabii o akışa, suyun o kökten gelen suyun bilgeliğine, değil mi? E, bir bilge suysa onun e, en sonunda e, yol bulup gitmesine kimse engel olamaz yani. Bu e, kesinlikle e, mümkün değil. Bunu söyleyeyim. Belki ötelenebilir, belki suyun önü set çekilebilir ama inanın bana o su hiç durmaz deyip e, çok sevdiğimiz de güzel bir şarkımıza e, hitap ediyoruz. Ama yani şimdi tabii e, mesela o zamanlar biz şey vardı, bir heyecan vardı. Şöyle bir heyecan vardı. E, ya arkadaş mesela bir, bir oyuncak çıkardı. Yani oyuncaktan kastım işte nedir? E, işte milyoner gibi oyunlar falan. Ulan bizde de tabii para kısıtlı, harçlıkla biriktiriyoruz. Biriktirirdik, biriktirirdik ama böyle sabrederdik. Her gün geçerdik o oyuncakçının önünden böyle bakardık falan o vitrinde duruyor mu, duruyor mu? O para birikirdi. O gün giderdik ama o oyuncak bitmişti. Yani neredeyse belki de hatta e, modası da e, geçebiliyordu. Çünkü çok yani şimdi işte hızlı anlattığıma bakmayın. Bu süreç çok uzun yani. Hani işte yüz liralık bir oyuncağı düşün. Her gün işte iki lira iki lira atıyorsun falan hani e, veya işte iki günde bir, üç günde bir belli bir süre geçiyor. E, ama ve sonra da o büyük hayal kırıklığı oluyordu belki ama ya da alınca e, onun değerini böyle bir bilme vardı ama şimdi gerçekten öyle değil. Yani niye öyle değil? Ya o kadar hızlı. Şimdi değil mi hepimiz belli alışveriş siteleri var. Bir şey istiyoruz ve böyle abana abana yani onu böyle elde etmek için çıldırıyoruz değil mi? Ha, ha, işte N on ikide yokmuş, e, yirmi beşe bakalım, ha orada yokmuş, gitti gidiyor falan. Yani böyle bir şeyler var. Yani oraya bakalım, buraya bakalım, nasıl olmaz falan alıp sonra hani onu o kadar hızlı tüketiyoruz, bir kenara atıyoruz ki. Yani bu belki bugünün bize verdiği en büyük cezalardan bir tanesi de e, o. Yani gerçekten ben gördüğüm zaman yani e, tabii bir yandan da şöyle de şey var. Mesela işte müzik dediğim zaman yani ben de işte bir nacizane müzisyen olduğum için hani oradan e, biraz e, acım var. Yani yine alışamadığım bir şeye. Alışamadığım derken hani alıştığımız fakat böyle istemediğimiz hani böyle de olmasaydı keşke dediğimiz e, şeylerden bir tanesi var. Hani nedir? Mesela hani müzik hani doksanlarda diye tabii demeyeceğim. Sadece dün diyeceğim. Hani bunu yanlış anlamayın. Çünkü gerçekten e, geldiğimiz noktada yani bugün yani bugün e, müzik e, bizim bildiğimiz yani benim şahsım yani benim bildiğim gibi gitmiyor yani. Niye? Çünkü o bir intro dediğimiz yani müziğin işte o girişi dedim ya hani o sabır sabır e, ben şimdi öğreniyorum ki yani kırk bir yaşımı bitirdiğim zaman e, bize bizim devrin verdiği en büyük erdem sabırmış yani. O sabır e, çok acayip. Yani güzel şeylere ulaşmanın e, en büyük yolu oluyor. Yani niye?
E çünkü bir müziği dinlerken yani bir yemek sunumu gibi düşünebilirsin veya bir edebi e, sunum gibi düşünebilirsin. O e, sana birazdan sözlerle senin içine akacak ve e, vereceği o duygular var ya, onları hazırlamak için sana bir melodi sunar. Ona biz işte intro de- denir, işte giriş. Mesela şimdi o kadar sabır gösterilmiyor değil mi? Yani hani hemen girsin, ne diyecek şarkı? İsyan mı edecek, hop mu edecek, bıp mı edecek? Ondan sonra ver bana duyguyu, ver bana duyguyu, haydi sonra geç. Değil mi? Öyle bir de şey yapıyorlar hani, geç. Ondan sonra hemen çok hızlı bir şekilde ne yapılıyor? E, geçiliyor ama e, mesela düşünebilir misiniz? Yani hiç şiiri mısraları atlayarak okunabilir mi yani? Değil mi? Şiir mısraları atlanarak okunmaz. Yani öyle bir duygu yok yani. Her mısrasını okumamız lazım değil mi şiirin? O duyguyu almak için, onu e, gerçekten şuramızda, hani şuramızda hissetmek için e, tamamını özümsememiz değil mi? İçimize çeke çeke e, okumamız, dinlememiz lazım. Yani benim fikrim bu. Ama geldiğimiz noktada bu iş böyle artık yürümüyor. Bu böyle olmuyor. Yani yapan da çok hızlı e, hemen alınacak şekilde yapması lazım. Hemen kanı karışacak şekilde yapması lazım. Alan da hemen kanıma karışsın, hemen beni benden alsın. Neyse işte e, bağlantıyı kursun ve geç deyip gitsin. Yani öyle e, bir durum e, ortaya çıktı. Ama şimdi e, tabii e, yani günümüze geldiğimiz zaman nasıl yönetiliyoruz falan diyoruz ya, şimdi tabii biz de hani seçiyoruz. Aslında mesela yine geri döneceğim bu belediye otobüslerine ama bir laf vardı böyle: arkaya doğru ilerleyelim. Geriye doğru ilerleyelim. Evet, geriye doğru ilerleyelim bizim şu an <laughs> geldiğimiz noktada aslında bir e, en doğru, değil mi, doğrusal bir aforizma haline gelmiş. Geriye doğru ilerliyoruz. Çünkü birileri ileriye <laughs> doğru ilerlememizi istemiyor. Bu o kadar açık ki. E, yani geriye doğru ilerlemeyi hız kesmeden devam ediyoruz ve bu e, gerçekten acı veriyor. Ya bunu böyle çok uzun tutmak istemiyorum tabii işte. Yani videolar biliyorsunuz yine bu an, şu an bile belki sıkılıyor olabilirsiniz. Lan bu herif ne anlatıyor falan diyebilirsiniz. Ama işte içimden geldiği gibi, dediğim gibi ben böyle bir şeye bağlı kalıp bir yerden okuyup falan yapmıyorum. Aklıma ne gelirse söylemeye çalışıyorum. Ama yine söylüyorum, bize verilen en büyük erdem, çağımızın e, belki geri kalmışlığıyla e, en büyük verilen erdem sabırdı. Yani ona sahip olmanızı dilerim yani her alanda. E, ve bu e, emin olun sizi daha çok, aksine daha çok mutlu edecek bir olgudur. E, ben öyle düşünüyorum. E, ve e, yani Anatole France'nin bir lafı vardır. Yani o çok hoşuma gider. Bari onu da kapatayım. Ya daha bir sürü şey vardı ama unuttum gerçi. Onları anlatamıyorum. E, aklıma gelmediği için bir dahakine. Yani Anatole France ne demiş? E, aptalca bir şeyi elli milyon kişi de söylese o hala aptalca bir şeydir. Sevgiyle kalın. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın canlar.